Söylüyoruz. Siz çocukları öldürmeyi iyi bilirsiniz diyoruz. Bugün hangi yüzle İsrail'e döner çocukları öldürmeyi iyi bilirsiniz dersiniz?
DTP Genel Başkan Yardımcısı Emine Ayna yine çok sert konuştu. Başbakan'a ve partisine çok çok ağır ithamlarda bulundu.
Biz yıllardır başbakana söylüyoruz, AKP'ye söylüyoruz. Siz çocukları öldürmeyi iyi bilirsiniz diyoruz. Siz değil miydiniz? Kadın da çocuk da olsa muhalif olana, özgürlük talebi olana, kadın da olsa çocuk da olsa gereğini yaparız diyen siz değil miydiniz?
Ayna, Başbakanın Peres'e cevabını Davos'ta çektiği resti şov olarak değerlendirdi.
Bu sefer Davos'ta bir şov yaptı. Resmen bir şov yaptı. Döndü İsrail Cumhurbaşkanı'na işte siz insanları öldürmeyi iyi bilirsiniz dedi. Ben Davos'u tanımıyorum dedi. Terk etti. Tamam da o zaman anlaşmaları iptal et. Madem İsrail'i kınıyorsun, madem Filistin halkına yapılanın zulüm olduğunu söylüyorsun, o zaman anlaşmaları iptal et. Silahları kimden alıyor? İsrail'den alıyor. Bu yüzden bu anlaşmaları iptal etmesinin mümkünü yoktur.
Ayna devam etti. Sözlerini daha da tırmandırdı. Filistinlilerle Kürtleri eşledi, İsrail'in yerine de Türkiye'yi koydu.
İsrail'de İsrail hükümeti Filistin halkına hangi şiddet politikasını uyguluyorsa bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin devletini yönetenler de Kürt halkına karşı aynı şiddet politikalarını uyguluyorlar. İsrail'e bunu söyleme hakkı olan tek halk Kürt halkıdır. Çünkü bugün dünyada Filistin'le aynı acıları çeken halklardan biri Kürt halkıdır. Aynı acıları bu halk burada çekiyor. Aynı bombalarla ölüyor. Bu yüzden söylüyoruz. Diyoruz ki önce kendi evindeki pisliği temizle, başkasına akıl verinceye kadar.
DTP Iğdır Milletvekili Pervin Buldan da Erdoğan'ın seçimleri oynadığını öne sürdü.
Şovu aslında tam bir seçim yatırımıdır. Nasıl ki Başbakan TRT 6'i açmakla, Ergenekon operasyonu başlatmakla bir seçim yatırımı yapıyorsa bu üçüncü hamlesidir bence. Eğer gerçekten bu konuda Filistin halkının yanında olmayı bir kez daha gösterecekse İsrail'le bütün ilişkilerini kesmelidir Başbakan. O zaman deriz ki gerçekten Başbakan gereğini yapıyor ve ciddidir, samimidir.